Günaydın. Bugün İMKB'nin açık olup olmayacağından emin değilim. Dolayısıyla aslında takip edecek tek piyasa dış piyasalar olabilir. Çok yoğun bir kar yağışı var burada çünkü. Dışarıya dönersek Dow Jones eksi kapattı. Diğer endekslerde de hafif eksiler olduğunu görüyoruz. Yine hala belirleyici bir gelişme yok. Şunu söyleyebiliriz. Bir önceki zirvenin aşılmaması belki ufak kısa vadede çok hassas bakarsak negatif olabilir. Ama aşağıya doğru hareket başladı. Buradan satışlar artacak demek için henüz erken. Özellikle de yavaş yavaş bundan sonra hacmin de giderek azalacağını göz önünde tutarsak. Pozitif bir gelişme dün akşam yaşandı. Amerika'da demokratlarla cumhuriyetçiler en azından komisyonda bütçe üzerinde anlaşmış gibi gözüküyorlar. Bu 15 Aralık'a kadar, 15 pardon Ocağa kadar Senato ve Temsilciler Meclisi'nde oylanırsa eğer en azından Ocak ayında yeni bir bütçe krizi ihtimalini tamamen ortadan kaldırmış olacak. Ki çok büyük bir ihtimalle de oylanacak diye düşünüyorum. Obama'nın da desteği olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Fed açısından da baktığımızda, büyüme açısından da baktığımızda önemli noktalardan bir tanesi, problem olabilecek noktalardan bir tanesi aradan çıktı gibi gözüküyor. Bunun çok fazla şu an için baktığımızda future tarafında bir etkisini göremiyoruz. Zaten bir kriz fiyatlaması da yoktu. Ama overall'da baktığımızda pozitif bir gelişme. Fed'in yaklaşımı açısından da en azından ekstra bir sorunla mücadele etme ihtiyacı hissetmeyeceklerinden biraz daha ekonomik verilere dönerek karar vermeyi tercih edeceklerdir. Amerika tarafında açıklanacak olan veri takvimine baktığımızda çok önemli bir şey yok. Mortgage'lar elbette takip edilecektir. Bu arada dün Amerika'da Flow of Funds verisi geldi. Orada çok önemli bir nokta görüyoruz. Amerika'da ilk kez hane halkı, ilk kez değil, yıllar sonra, krizden yıllar sonra yavaş yavaş borcunu arttırmaya başlamış. Yani bilanço resesyonu olarak bildiğimiz veya deleveraging olarak konuştuğumuz borcun azaltılması konusu Flow of Funds verisine baktığımızda artık bitti gibi gözüküyor. Bu şu açıdan pozitif, kamu hızlı bir şekilde daralıyor. Bütçe açığı hızlı bir şekilde azalıyor. Geçen gün hatta işsizlikle karşılaştırmasını da göndermiştim. Dolayısıyla buradan doğacak olan boşluğu birisinin kapatması lazım. Özel sektörün, hane halkının buraya giriyor olması son derece pozitif bir gelişme. Amerika hemen eski günlerine mi dönecek? Hayır, ama geçen senelere oranla bir değişiklik olduğunu görebiliyoruz. Asya tarafına dönersek Asya'da Japonya tarafında hafif bir eksi var. Çok fazla bir şey söylemek mümkün değil bu konuda. Biraz Amerika'dan devraldığı eksiği devam ettiriyor diyebiliriz. Burada da önemli olan şurada gördüğünüz 15.640-650 seviyelerinin aşılıp aşılamayacağı.
Ama şu an için çok önemli bir satış sinyali aldığımızı söylemek mümkün değil. Çin tarafına bakarsak Çin'de sonuç olarak 200 günlüğün üzerinde biraz kararsız seyir devam ediyor. Bugün de gördüğünüz gibi %1,5'a yakın bir satış var ama 200 günlük ortalamanın üzerindeyiz. 50 günlük ortalamada 200 günlüğü yukarı yöne doğru kesti. Bugün orada bir ekonomi konferansı var. Yarın sona erecek ve 2014 makro hedefleri açıklanacak. Büyük bir ihtimalle GDP yine 7,5 olarak açıklanacaktır ama zannediyorum piyasa biraz da oradan gelecek olan açıklamalara yönelik hareket edecektir. Veri açıklamasına baktığımızda bugün Çin tarafında önemli bir veri açıklaması yok. Yarın parasal büyüklüklerle ilgili açıklamalar gelecek gibi gözüküyor. Bir Almanya tarafına da bakalım, ondan sonra paritelere geçelim. Almanya'da görüyorsunuz bunlar finalize olacağı için çok büyük sapmalar olmayacaktır. Ama tabii ki belli bir ölçüde piyasanın takip edeceği veriler olmayı sürdürecek. Euro tarafına gelirsek aslında dün çok fazla bir şey olduğunu söylemek mümkün değil. Bakarsanız aşağı yukarı iki gündür aynı bant içinde hareket ediyoruz. 36.20'nin aşılmasıyla 38'ler şurada gördüğünüz tepe artık gündemde. Her zaman olduğu gibi risk reversal'ları takip etmeyi sürdürüyorum. Orada hafif bir toparlanma var. Pozitif ama yukarı hareketi tam olarak desteklediğini söylemek mümkün değil. Burada biraz daha biliyorsunuz spread'in desteğini görüyoruz. Şurada hemen Alman ve Amerikan 2 yıllıkları arasındaki spread Euro lehine gelişmişti. Orada da hafif bir durulma var. Dolayısıyla şu an için hala 38 seviyeleri görülebilir seviyeler olarak gözüküyor. Aşağı tarafa baktığımızda 36-20'leri kırmamız gerekiyor ki yukarı hareket sonuçlandı. Aşağıya doğru bir hareket başladı diyebilirim. Japon yeninde yine benzer bir durum söz konusu. 103.80'leri aşmamız gerekiyor. Aşmamız durumunda 108'leri hedefleyen bir hareket olacak ama bu seviyelerde biraz daha yataya döndüğünü görüyoruz. Burada bir noktada pazartesi günü de paylaşmıştım. Ciddi anlamda short pozisyonların cover edilmesi söz konusu olacaktır ama bunu tetiklemesi için çok daha büyük bir hareket gelmesi gerekiyor. Şu anda o hareketin henüz yaşanmadığını görüyoruz. Şurada tekrar görüyorsunuz Japon yeni Euro bazında da yeni rekorlar kırıyor. Bu da tabii piyasayı etkileyen bir gelişme.
Almanya bu durumdan ne kadar memnun bunu söylemek de zor. Çünkü şurada 2009 tepesini de geçtiğimiz gün itibariyle geçtiğini, aştığını görüyoruz. Yukarıya doğru tabii ben Japon yeninin bu kadar hızlı bir değer kaybı olacağını zannetmiyorum ama yukarıya doğru 151'lere doğru, 151-153 bandına doğru bu hareket devam edebilir. Özellikle eğer Japon yeni dolarda 180'leri kırıp 108'lere doğru bir hareket başlarsa, dolayısıyla o açıdan burası da takip edilmesi gerekir diye düşünüyorum. Altın dün güzel bir hareket yaptı ama tamam sorun bitti, dibini yaptı, dönüyor demek için biraz erken olabilir. 20 günlük ortalamasının üzerine çıkması son derece pozitif. Çok büyük bir ihtimalle 1270 ve 50 günlük ortalamanın olduğu 1287 seviyelerini test edecektir. Hareket dün gümüşün önderliğinde oldu. Daha kuvvetli bir yukarı hareket yapmıştı. O da 20 günlük ortalamasını aştı. Ama tüm bunlara rağmen henüz dibini yaptığını söylemek zor. Bence 1270'lerden tekrar aşağıya doğru bir satış olabilir veya 50 günlükten. Görüyorsunuz endekslerde de bir toparlanma var. Dibinin üzerine neredeyse çıkmak üzere marjinal olarak veya çıktı diyebiliriz ama kapanış bazında baktığımızda daha net olacak görüntü görüyorsunuz. Henüz kapanış bazında önceki dibin, daha doğrusu kritik yaz dibinin altındayız. Gerek Goldbox'ta gerek Philly endeksinde. Philly endeksi biraz daha toparlamış durumda. Bu pozitif. Ama şimdilik 1270 ve ardından 1286-87 seviyelerini takip etmeyi sürdürüyoruz. Petrol tarafına gelirsek, petrolde hatırlarsanız şuradaki tepenin de geçilmesi gerektiğini söylemiştim. Biraz daha hızlı bir toparlanma olması için. Dün o seviyeleri ilk denememizi yaptık ama biraz geriye doğru döndü o seviyelerden. Bütçe anlaşmasında aslında petrolü de ilgilendiren bazı gelişmeler var. Sabahki mailimde detayları geçmiştim. Bu seviye aşılabilirse, yani aşağı yukarı 99 seviyeleri aşılabilirse biraz daha rahatlayacaktır. O zaman yüzlerin üzerine doğru bir hareket kaçınılmaz olarak gelecek. Aşağı tarafta da şurada gördüğünüz ve daha önceki Şubat tepesine denk düşen 98-20 seviyeleri veya 98 seviyeleri destek olarak kabul edilebilir diye düşünüyorum. Herkese iyi günler diliyorum.